Bilgilendirmelere geçmeden önce tabii gündemimiz bugün sizlere de daha önce attığımız gibi özellikle son yıl süreçte, son aylarda ciddi düzenlemelerle karşı karşıyayız. Bunlar vergi paketleri doğrultusunda gelen, daha doğrusu kısa, orta vadeli ekonomik planlar doğrultusunda ard arda gelen düzenlemeler var. Bu düzenlemelerin bir kısmı günübirlik konuları düzenliyor ama bir kısmı da mesleğimizle ilgili, mesleki uygulamalarımızla ilgili önümüzdeki günlerde önemli sonuçlar yaratabilecek düzenlemeler ve ardından anlaşılıyor ki yenileri de gelmeye süratle devam edecek. Burada bu konuyla ilgili kısa bir sunum yapıp ardından bu konuların mesleğimize, meslek örgütlenmemize olan etkilerini, düşüncelerimizi değerlendireceğiz. Buradan belki bu konularla ilgili bir görüş oluşturabiliriz. O görüşü de TÜRMOB ve ilgili yerlerle paylaşabiliriz. Gündemimiz bu. Uygun görürseniz bu gündeme ikinci olarak da bugünlerde ücret tarifesi, asgari ücret tarifesi konusu var biliyorsunuz. Odalarımızdan görüşler TÜRMOB'a gitti. Belki bugünlerde gitmeye de devam ediyor. Bu konuda
Sol üstte yeşil var ya, kırmızı, sarı, ha, yeşil.
bu ücret tarifesinin ne durumda olduğu, bu ücret tarifesiyle ilgili düşüncelerimizi de ortaya koymak, bunları da TÜRMOB'a iletebiliriz. Çünkü hepimiz biliyoruz ki son yıllarda özellikle ücret tarifemiz ciddi anlamda anlamını yitirdi. Pek bir şey ifade eder hale de değil. Orada ortaya koymuş olduğumuz bugüne kadar ücret tarifesiyle ilgili hiçbir görüşümüzün ciddiye de alınmadığını artık düşünüyoruz. Bu anlamda bir taraftan da zaman esaslı ücret tarifemiz var biliyorsunuz. Bu konuyla ilgili de kısa bir bilgilendirme yapıp uygun görürseniz ücret tarifesi konusunu da gündemimizde ikinci başlık olarak değerlendiririz. Ben bilgilendirmelere geçmeden önce bir kere Sinop Oda Başkanımız Ahmet Buruk'a teşekkür etmek istiyorum. Sağ olsun buraya geldiğimiz, yani gelme organizasyonu, bu kolay değil tabii. Sinop'ta böyle büyük oteller de yok. Katılımı sorunsuz gerçekleştirebilmek için 3'e Bölündü oteller. Üç ayrı otelde kalıyoruz. Bu organizasyonu yapmak bizi Sinop'un güzellikleriyle buluşturmak anlamında çabaları için kendisine çok teşekkür ediyorum. Sinop'a da uzun zamandır böyle gelmeyi arzu ediyorduk. İyi de oldu. Yağmur yağsa da biz bunun tadını burada çıkarmaya çalışacağız. Ben izninizle ilk sözü Ahmet Buruk Başkanımıza vermek istiyorum. O sizlere hem Sinop'un bir kısa tanıtımı ile ilgili bir slide sunumu sanıyorum olacak. Bir taraftan da kendisi tabii ki hoş geldiniz diyecek. Buyurun başkanım.
Teşekkür ederim başkanım. Sayın TÜRMOB Genel Saymanım, Sayın Platform Başkanım, çok değerli Karadeniz'in değerli başkanları, değerli yöneticileri, sizleri Sinop'ta ağırlamaktan son derece mutluyuz. İnşallah güzel bir gün ve güzel bir bilgilendirme geçireceğiz. Ben de kısaca Sinop hakkında bir tanıtım videosumuz var. Onu bir izleyelim. Olmazsa ben de ondan sonra peşine Sinop hakkında kısaca bir bilgilendirme yapayım sizlere. Evet başkanlarım, en son sunumda kaldığı yerden şey yapalım. Mutlu Kent Sinop'a hoş geldiniz tekrar. Bu Mutlu Kent'in biz demiyoruz, 2014, 15 ve bu yılda 2024 yılında da TÜİK verilere göre en mutlu il olarak açıklanmış durumda. Sinop'un ben kısaca bir tarihinden bahsetmek istiyorum. <clears throat> Sinop'un yazılı tarihi 3000 yıl öncesine dayanıyor. Milattan önce 3000 yıl öncesine dayanıyor. Sinop'un kendine mahsus bazı özellikleri var. Bunlardan bir tanesi işte Amazonlar zamanında ve ondan sonraki dönemlerde adına para bastırmış bir il. Yani biliyorsunuz para bastırmak ekonomik bağımsızlığı simgeliyor. İl olarak adına işte bir deniz kartalının ayağının altında Yunus olacak şekilde para bastırmış bir il. Daha sonraki yıllarda Osmanlı zamanında Karadeniz'de tek tersane burada. Yani gemi yapılan yer tek burada var. Ta ki bu Osmanlı-Rus Savaşı 1853 dediğimiz o 93 Harbi dediğimiz yıllara kadar burada bu tersane var. Daha sonra oradaki baskından sonra tabi o tersane kapatılmış. Diğer bir özelliği ondan sonraki yıllarda da radar, burada Amerikan üssü vardı, radar vardı, belki bilenler bilir. Buradan Karadeniz'i ve Rusya'yı buradan gözetleniyordu. Tabii daha şimdi uydular falan çıktıktan sonra o radar da kapatıldı. O zaman da bir jeopolitik önemi vardı yine.
Tabii Cumhuriyet'in ilk yıllarında artık bu özelliğini biraz daha kaybetti ve bu tarihi cezaevi dediğimiz, zaman kalırsa gezeceğiz inşallah. Orada düşünce suçluları kalmaya başladı. Tanzimat zamanındaki düşünce suçluları, Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki düşünce suçluları kalmaya başladı. Orada da işte az önce slaytta da var. Sebahattin Ali ve diğer arkadaşlar falan burada kaldılar. Diğer bir özelliği, bir de Karadeniz biliyorsunuz sürekli hırçındır, dalgalıdır. Her taraf her zaman dalgalıdır. Ama Sinop her zaman limandır. Onun için bir söz söylerler. Karadeniz'de 3 liman vardır. Temmuz, Ağustos her taraf liman. Bir de Sinop 24-12 ay liman. Orada da bir özelliği var. Yine bir diğer bir özelliği de güneye bakan tek sahil Karadeniz'de Sinop'ta vardır. Güney tarafına bakan bir sahil. Bir diğer şeyde daha önce orayı atladım ama tabii Türklerden önce burada Rumlar yaşarken biliyorsunuz burada bir Sinoplu Diyojen var. Onun babası burada kalpazanlıktan dolayı Atina'ya sürülüyor. Orada da işte biliyorsunuz Büyük İskender geldiği zaman gölge etme başka insan istemem senden diyen kişi babası bu biraz da ben daha önce de araştırdım. Bu kara para olayı da buradan geliyormuş. Yani Diyojen'in babası gümüş, o zaman para gümüşten basılıyormuş. Gümüşten basılan paranın içine başka bir madde katıyor. O madde de gümüşü karartıyormuş. O nedenle <laughs> kara para olayı da oradan çıkmış. Ben şu an herhangi bir eğitimi de biraz Erol Başkanım biraz hazırlandı. Dolayısıyla ona da bir zaman kalsın. Bir eksiğimiz, kusurumuz olsa affola. Şimdiden teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz. Afiyet olsun.
Saray, Mustafa Suphi, Ahmet Bedevi Kuran, Refik Cevat Ulunay, Burhan Felek, Osman Cevat Kaygılı, Sabahattin Ali, Osman Deniz, Zekeriya Sertel gibi aslında birçok ünlü aydın Sinop cezaevinde bir süre konuk olmuşlar diyelim. Böyle bir aynı zamanda yere sahip Sinop. Onu da ifade ettikten sonra şunu yine sağ olsunlar Gümüşhane Oda Başkanımız, Çorum Oda Başkanımız, Samsun Oda Başkanımızın her zaman olduğu gibi ikramları var burada. Onlara çok teşekkür ediyoruz. Lokumlar, leblebiler. Bunu Efendim?
Fındık doluymuş.
Arabanın arkası fındık doluymuş bu arada. <laughs> Arabanın arkasından sevkiyat yapacağız. <laughs> Sevkiyat yapacağız. Azmi Başkanımıza da teşekkür ediyorum. Azmi Başkanımız aynı zamanda önümüzdeki Karadeniz Odaları toplantımızın, başkanları toplantımızın ev sahipliğini yapacak Giresun'da. Daha sonra tarihini daha kesinleştirip sizlere bilgisini vereceğiz ama Şubat gibi falan olur diye düşünüyoruz.
Evet, 60.sı yapılacak olan Karadeniz Odaları Başkanlar Platformu Giresun'da sizleri ağırlamaktan onur duyacağız. <clears throat> Sizleri bekliyoruz. Evet, nerede yapacağımızı da daha sonra kararlaştıracağız. Sizlere bildireceğiz. Tarihte daha sonra bildireceğiz. Herkesi bekliyoruz inşallah. Teşekkür ediyoruz.